İyi günler anne ve anne adayları. Hamilelik bitti. Doğurdunuz. Peki vücudunuz eski haline dönecek mi? Hamilelik güzeldi tabii. Her şeyi yiyip içiyordunuz. Geldi şimdi bebek gitti ve karnınızda işte sarkıklık oluştu. Kilolar ortaya çıktı. Bütün aldığınız kilolar artık görünür hale geldi. Ne yapacağız? Artı bazı başka şeyler oldu. Tüm bunların değişmesi yaklaşık 6 haftaya alır. 6 kere 7 42. 40'ı çıksın lafı oradan gelir. Yani 6 hafta sonunda vücudunuz eski haline dönecektir. Tabii bu sırada normal beslenmenizi devam edeceksiniz. Abartılı beslenme olmamak kaydıyla normal yürüyüşlerinizi, sporunuzu yaparak vücudunuz eski şekle gönderecektir. Yani dolayısıyla bu kapsamda ekstra bir şey yapmaya, bir ilaç almaya, kozmetik ürünler kullanmaya, şunları bunları yapmaya gerek yoktur. Vücudunuz eski haline 6 hafta sonra toplayarak gelecektir. Rahat olun. İyi günler.